Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, savunma cepheleriyle alakalı sorularımız var. Hazırsak başlayalım. Irak cephesi İngiltere'nin son zamanlarda önemi giderek artan petrol kaynaklarını ele geçirmek amacıyla açtığı bir cephedir. Ee, bu yani Irak cephesi Osmanlı Devleti için bir savunma cephesidir arkadaşlar. Bu bilgiye göre İngiltere'nin Irak cephesindeki amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye soruyor. A. Ekonomik çıkar elde etmek için mi böyle bir cephe açmış? Evet, petrol kaynaklarını ele geçirmek için, yani çıkar elde etmek için böyle bir cephe açmış. O yüzden bunu çıkartabilirim, eledim. Sömürgecilik faaliyetinde bulunmak. Evet, Irak'ı ele geçirmek için böyle bir cephe açmasını istiyor. O yüzden bunu da çıkartabilirim. C. Ham madde kaynaklarını ele geçirmek. Evet, burada da bir çıkar var. D. Irak'ta yaşayan azınlıkların haklarını korumak. Ee, azınlık dediğim şey Irak'ta yaşayan e, nüfusu az olan yabancılardır. Böyle bir amaç için mi açılmıştır bu cephe? Hayır, böyle bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı oluyor. Sadece e, açmasının nedeni çıkar elde etmek, ekonomik çıkar elde etmek. E, o yüzden D'yi söyleyemiyorum. İkinci soruya bir bakalım. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya ve Avusturya, Macaristan'a yardım etmek amacıyla Galiçya, Makedonya ve Romanya cephelerinde mücadele etmiştir. Yani bunlar e, müttefiğimize yardım e, ettiğimiz cephelerdir arkadaşlar. Yardım etmek amacıyla açtığımız cephelerdir. E, cephelerle ilgili verilen bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yardım cephesi özelliği taşıdığı, evet, müttefiğimize yardım için açtığımız cephelerdir demiştik. O yüzden böyle bir şey ulaşabiliriz. A'yı eledim. B. Osmanlı sınırları dışında açıldığı, evet, Osmanlı sınırları dışında açıldığını e, söyleyebiliriz. C. İttifak devletlerini güçlendirmek için mücadele edildi. Evet, böyle bir e, amacı da söyleyebilirim. D. Cephelerin tamamında başarılı bir savunma gerçekleştirdi. Osmanlı Devleti tüm cephelerde başarılı mı olmuştur arkadaşlar? Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır, böyle bir şey söyleyemeyiz maalesef. Osmanlı Devleti sadece savunma cepheleri içerisinde Çanakkale'de başarılı olmuştur arkadaşlar. O yüzden tüm cephelerde başarılı olmamıştır. Böyle bir şey söyleyemediğimiz için cevabımız D şıkkı oluyor. Üçüncü soruya bir bakalım. Mustafa Kemal Suriye, Filistin cephesindeyken Araplarla işbirliği içinde olan ve denizden yardım alabilecek olan İngilizlere karşı taarruz harekatı yapmak isteyen Alman generali Falkenhayn ile fikir uyuşmazlığına düşmüştür. Taarruz fikrine karşı olan Mustafa Kemal düşüncelerine ısrarcı olunca Alman general ile anlaşmazlığa düşmüş ve fikirleri kabul edilmeyince de İstanbul'a gitmiştir. Yani burada bu metinde diyor Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği vurgulanmıştır? Israrcı bir tutum sergiliyor arkadaşlar. Yani düşüncesinde kararlı olduğunu sergiliyor. O yüzden cevabım direkt kararlılık olacak. Ee, cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar.
Dördüncü soruya bir bakalım. Ee, İngiltere'nin Musul ve Kerkük petrol yataklarını ele geçirmek, ele geçirmeye çalıştığı cephedir. Savunma cepheleri arasında yer almaktadır. Savunma cepheleri hangi cephelerde arkadaşlar? Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin ve Hicaz, Yemen cephelerden bir tanesi olacak. Bu noktada e, Makedonya'yı eliyorum arkadaşlar. Makedonya müttefiğimize yardım için açtığımız cephe. Bir savunma cephesi değil. O yüzden bunu eledim. Buradan bunu çıkardım. Kutul Amare'de Türk kuvvetlerinin İngilizlere mağlup ettiği bir cephedir. Kutul Amare zaferi hangi cephede gerçekleşmiştir arkadaşlar? Irak cephesinde gerçek, gerçekleşmiştir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti Hicaz Yemen cephesinde İngilizler ve onların kendi devletlerini kurma vaadiyle kandırdıkları Arap kabileleriyle mücadele etmiş ve kutsal toprakları korumaya çalışmıştır. Bu bilgiye göre Hicaz Yemen cephesi ile ilgili hangisine ulaşılamaz? A. İngiltere'nin Arapların kendi çıkarları doğrultusunda kullandığına. Evet arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Arapları kandırmıştı ve bu noktada Araplar İngilizlerle beraber hareket etmişti. O zaman böyle bir şey çıkartabilirim. Ve Osmanlı Devleti mukaddes toprakları korumaya çalıştı. Mukaddes dediğim şey kutsal topraklar, değerli topraklar demektir. E, kutsal toprakları korumaya çalışmış mı Osmanlı Devleti? Evet, böyle bir şey de çıkartabiliriz. C. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün e, koruma altında olduğuna. Hayır, böyle bir şey çıkartamayız arkadaşlar paragrafa göre. Cevabımız C olacak. D'de bakalım, İngiltere'nin Arap çetelerini Osmanlı Devleti'ne karşı kullandığı. Evet, İngiltere Arapları bu noktada kullanmıştır. Cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Altıncı soruyla devam edelim. Mustafa Kemal'in Anadolu ile, yani Türkiye arkadaşlar, Türkiye ile sınır konumunda olan İngiliz kuvvetlerinin Anadolu'ya girmesini önlediği cephe aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar e, komşu, Anadolu'ya komşu olan cephe hangisidir diye soruyor. Suriye'dir arkadaşlar. Cevabım B şıkkı, Suriye Filistin cephesi olacak arkadaşlar.